Merhaba arkadaşlar, ben Doktor Öğretim Üyesi Oğuz Ağyar. Bu hafta Temel Veteriner Parazitoloji dersinin ikinci haftasında parazitlerin genel özellikleri konusunu işleyeceğiz. E, ders izlencesi parazitlerin nasıl bir canlı olduklarını, parazitlerde meydana gelen değişiklik ve adaptasyonları, parazitlerin vücut yapıları, parazitlerde beslenme, parazitlerde hareket, parazitlerde üreme ve çoğalma konu başlıklarını içermektedir. Parazitler nasıl bir canlıdır? Biliyorsunuz değerli arkadaşlar, e, parazitler, yani parazitoloji gözüyle bakarsak bir canlı ya parazittir ya da konaktır. E, bazen bir parazit konak pozisyonunda da e, karşımıza çıkabiliyor. Yani plazmodyumları taşıyan sivrisineği buna örnek olarak verebiliriz. Biz e, parazitolojinin ilk dersinde e, bitkisel kökenli fitoparazitleri ve hayvansal kökenli zooparazitleri e, anlatmıştık. Biz dersimizin ilerleyişinde, istikametinde zooparazitleri e, ele alacağız, e, inceleyeceğiz bu dersimiz kapsamında. E, bu zooparazitleri de tek hücreli parazitler olan protozoonlar başlığı altında, çok hücreli parazitlerden artropod adı verilen eklem bacaklılar ve helmintler başlığı altında sizlerle inceleyeceğiz. Biz bu canlıların e, matematiksel bir işlem gibi iki kere iki dörttür gibi bir e, sonuç ya da bir tarifle e, yapmamız mümkün değil. Çünkü canlı felsefesi buna müsait değil. Bir canlıyı tarif ederken onun metabolizmasını, genetiğini, ekolojisini, biyolojisini, birçok unsurunu tarif ediyoruz. Dolayısıyla hatta morfolojisini, anatomisini. E, dolayısıyla biz de e, parazitolojiyi bir canlı olarak algılayıp e, tarif ederken bu tarzda yaşayan bir canlı grubunu, e, yani parazit olarak ifade edilen canlı grubunu e, hem çeşitleri bakımından hem de bu canlılık e, durumunu göz önüne alarak birçok tarifle onun sınırlarını, anlam sınırlarını çizmeye çalışacağız. Bunlara e, bütün dersimiz boyunca yapacağız ama genel hatlarıyla, genel çerçeveleriyle parazitlerin patolojik bozuklukları neden olduklarını söyleyebiliriz. Eğer o şimdi o zihnimizdeki e, e, anlamı yaratma adına sınırlarını çizelim. Buna bu, her, her bir parazit de patolojik bozukluğa neden olmaz. Yani konağına zarar vermez. Ama e, Genel bir çoğunlukta böyle bir nedeni olabilir. Sonuçlar yaratabilir konak üzerinde. Konağın vücut kısımlarında veya işte kanda, lenfte yer alabilirler. Ee, yine konağın et verimi, süt verimi, döl verimi varsa eğer, e, yumurta verimi, yapağı verimi, bu tarz verimlerini etkileyecek, düşür, düşürmesine sebep olan e, canlılardır. Metabolizmaları yetersizdir bu canlıların. Bu yüzden zaten parazitik bir yaşam formunu seçmişlerdir. Gelişme dönemleri konağın farklı dokularında gerçekleşebilir. İşte yumurtayken, larvayken, erginken, pupayken farklı farklı e, dokularında, hatta dokuların farklı kat, katmanlarında, organların farklı katmanlarında da yer alabilirler. Bir konakta birden fazla yüzlerce, binlerce de parazit bulunabilir. Böyle bir sınırlama da yoktur. Parazitler konaklarından daha yüksek bir üreme potansiyeline sahiptir. E, çünkü biz orayı şöyle tarif edebiliriz. Aslında konak parazitin e, biraz da yaşam alanı, habitatı oluyor yani. Orada yaşıyor. Dolayısıyla normal bir e, popülasyon e, yaratıyormuş gibi bir olguyla yaklaşıp, biyolojik bir yaklaşımla yaklaşıp çok hızlı ve e, yüksek bir çoğalma kapasitesi olabilir. Bu bir. İkincisi, zaten parazit diye sınıflandırdığımız hayvan grupları, az evvel de söyledik, tek hücreliler ve çok hücreliler, kendinden daha e, biyolojik olarak veya işte bu kapsamda gelişmiş canlılara konaklık yapıyorlar. Dolayısıyla e, bu tek hücreli veya çok hücreli parazitik durumdaki canlıların üreme şeyleri, sayıları ve üreme sıklıkları, o jenerasyon sıklıkları çok e, sıkı. Örneğin bir koyunu ele alalım. Yani koyunun yılda maksimum iki defa e, gebe kalma, yani jenerasyon süresi var. Doğal şartlarda bir defa biliyorsunuz. Ama üzerindeki bir artropodun ya da protozoanın üreme sıklığını bir düşünsenize. Eğer tek hücreli ise neredeyse yirmi dakikada bir bölünerekten tekrardan çoğulma, çoğalma e, imkanı söz konusu. Bu yüzden de e, üreme kapasitesi kesinlikle ve kesinlikle parazitlerden daha yüksek. Konaklarından daha yüksektir parazitlerin. Zoonoz karakterlidirler. Zoonoz karakterli demek ne demek? Zoonoz ne demek değerli arkadaşlar? Türler arasında geçiş yapan parazit gruplarına biz, hayvan türleri arasında geçiş yapan parazit türlerine biz zoonoz karakter diyoruz. Yani hayvandan e, insana, yani koyundan keçiye, ne bileyim işte e, kanatlıdan e, koyunlara veya büyükbaşa geçme biraz zor olabiliyor ama e, mesela koyundan keçiye, keçiden ineğe ya da keza yani farklı şeylerden, balıktan insana veya balıktan başka canlıya da geçebilir. Bu canlı türler arasındaki geçişe biz zoonozluk diyoruz. E, zoonoz karakterler var parazitlerde. E, Mesela Covid'in de şu anda koronavirüsün de zoonoz karakterli olduğu, esasında hayvanlarda enfekte eden bir virüs olduğu, fakat hayvanlardan insanlara geçece-, geçerekten bu salgına sebep olduğu e, bilim e, camiasında e, söyleniyor. Genel olarak da istisnalar hariç konaklar parazitlerinden e, her zaman büyüktür. Yani parazitler küçüktür yani konaklarından. Şimdi parazitlerde meydana gelen değişiklikler ve adaptasyonlar konusuna değinecek olursak değerli arkadaşlar, e, burada birkaç başlıkta bunları değerlendirebiliriz. Yani bir parazit niçin e, bir değişikliğe ya da bir adaptasyona ihtiyaç duysun? Elbette ki onun yaşayabilme kriteri e, onun on, onun konak olduğu e, canlının e, ekolojisiyle, biyolojisiyle alakalı. Dolayısıyla kendinin beklentileri değil, o konağın yaşam standartlarını kendine bir standart olarak alması gerekiyor. Bu noktada bir değişikliğe, bir adaptasyona girmesi lazım. Bunlardan en önemlilerinden bir tanesi vücut şekilleriyle ilgili olan değişiklikler. Bunlar hem konağa tutunma hem de on, kolay hareket edebilmek için bir adaptasyon gerçekleştirir. Daha önce de söyledik. Yani farklı e, metamorf, e, metamorfoz dönemindeki farklı e, hayat evrelerindeki büyüklükler, e, onun e, hangi dokuda, hangi organda, vücutun neresinde tutunmasına kolaylık sağlayacak veya orada hareket etmesine kolaylık sağlayacak şekilde değişikliğe uğrayıp adaptasyona uğramıştır. Vücut büyüklüğü de e, ile ilgili şekil değişikliği de aynı e, ölçüdedir. Yani eğer parazitin konağında parazitik durum olarak yerleştiği bölge, örneğin bir bağırsaksa, bağırsak lümeninin içindeki o sestotlar oradaki boşluğun el verdiği ölçüde uzayabilme, büyüyebilme kapasitesine sahiptir. Ama bir kas dokusundaki bir parazitin o doku sıklığı içinde vücut büyüklüğünü artırma ihtimali o kadar yoktur. Sestotların metrelerce olduğu e, gözlenmiştir. Mesela buradaki bilim insanının elindeki e, halkasal şeyde e, şerit olarak bilinen sestot da hemen hemen buna örnektir. Sindirim sistemindeki de, şekillenen değişiklikler de aynı şekildedir değerli arkadaşlar. Çünkü e, parazitik durumuna geçtiği andan itibaren canlı az da çalışsa veya kendine yetecek kadar da bir metabolik aktivitesi de olsa konağından aldığı hazır, hazır besinleri sindirme gereği duymadığı için sindiriminde bir e, körelme olabilir. Aynısı sinir ve duyu dokularında duyu dokuları için de geçerlidir. Çünkü artık onun yerine dışarıdan gelen etkilere cevap veren bir canlı var. Onun üzerinde veya onun içinde yer alıyor. Dolayısıyla o, o gibi tehlikeleri e, tehlikeleri fark edebilecek sinir sistemine veya duyu sistemine gerek yok. Onu kendi içinde kapatıyor ya da köreltiyor, küçültüyor. E, bu şekilde değişiklikler oluyor. Aynı değişiklikler az evvel büyüklükte olduğu gibi yumurta şekilleri ve büyüklükleri konusunda meydana gelen değişikliklerde de aynısını yapıyor. Çünkü e, canlılık hakikaten çok büyük bir güç değerli arkadaşlar. E, bulunduğu ortama uyma konusunda inanılmaz bir e, mücadele ve yaşama gücü var. Hani survivor dedikleri konu bu. Dolayısıyla e, her şart ve koşulda canlı yaşayabilme e, yeteneğine, gücüne, o survivor'a sahip. E, sizler de konumuzun bir dışına çıkıp tekrar konumuza devam edelim. Yani efendim ben şu şartlarda yaşayamam, ben şu şartlarda standardım var. Böyle düşünmeyiniz. Bizler de birer canlıyız. Bizler de her türlü şarta, her türlü duruma uyum sağlayabilecek, adaptasyon gösterebilecek canlılar olduğumuzu unutmayınız değerli arkadaşlar. Bu yüzden gücünüzün farkına varınız bu noktadaki. Üreme organlarındaki oluşan değişiklikler, hareket organlarındaki dersimize geri döndük bu arada, olan değişiklikler, solunum ve boşaltımdaki ve yapısal değişikliklerin temel argümanları da konağın sunduğu imkanlar, hatta avantajlar ve dezavantajların e, hudutlarıyla ilişkili olduğunu söyleyebiliriz. Yani o sınırlar içinde gerekli olan değişikliği, adaptasyonu yapar. Canlılık minimum enerji maksimum güç ilkesiyle çalışır. Dolayısıyla yani bir canlının içine girdiniz, bir parazit girdi, özür dilerim. E, orada baktı yani kendine dış etmenlerden e, savunacak bir durum yoksa buradaki savunmayı düşürebilir. E, hazır besin geliyor zaten. E, sindirim sistemlerindeki enzimleri tekrardan aktive edip onları e, boşa harcamasına gerek yok. Yani enerji tasarrufu yapacak. Tüm değişikliklerin temel mekanizmasında da bu vardır değerli arkadaşlar. Parazitlerin vücut yapıları, yani az evvel dersin başında da söyledik, tek hücreli ve çok hücreli, hatta çok hücreli de farklı yapılarda parazitler söz konusu. Protozoanlarda sabit bir şekil yok. Bunlar işte oval, armut şeklinde, çomak şeklinde, yuvarlak, küresel, elips şekillerinde olabiliyor. Halkasal solucanlar, yani halk arasında özür dilerim, kurt ya da e, solucan olarak ifade edilen helmintlerde e, bunların vücutları omurgasızdır biliyorsunuz. Her iki tarafı da simetrik bir şekilde e, çok hücreli canlılardır. Bizim şeritler olarak ifade edeceğimiz sestodlarda yassıdır. Yuvarlak ve yassı parazitlerdir. E, baş, boyun ve e, o zincir halka dediğimiz şerit kısımlarından oluşur.
Solucana benzeyen nematodlarda ise kutikulanın bazı yerlerinde değişiklikler şekillenerek papil, vezikül, kordon, kanat, çiftleşme kesesi gibi e, değişik şekillerde yapılara dönüşebilir değerli arkadaşlar. Eklem bacaklılar olarak, olarak bildiğimiz artropodlarda ise e, bunların vücutları sert bir kitin tabakasıyla kapalıdır. E, karbonhidrat temelli bir malzemedir bu. E, bunlarla örtülüdür. Ayaklarının eklemli olması ve vücutlarının segmentli olması, bölümlerden oluşması karakteristik bir özelliğidir. Burada işte baş, e, sefalon denilen kısım, e, göğüs dediğimiz toraks ve abdomen dediğimiz karın bölgesinden oluşur. Yani artropodların vücutlarının morfolojik yapıları üç temel unsur üzerinde şekillenmiştir. İşte baş bölgesinde antenler, gözler e, bulunur. Efendime söyleyeyim. İşte toraksta bazı ekstremiteler yine olabilir. Hareket sağlayan e, ayaklar ya da kanatlar. E, abdomende de aynı şekilde işte bazı keseler, üreme organları, e, hareketi sağlayan siller, tutunmayı sağlayan e, ayaklar yer alabilir. Serbest yaşayan canlılarda e, parazitlerin beslenmesine gelince bizim serbest yaşayan canlılarla parazitleri ayıran en temel özelliğin onların beslenme, barınma, hareket, korunma bu tarz konularda, yani canlılığın gerektirdiği fizyolojik ve biyolojik tüm, daha doğrusu biyolojik tüm konularda <clears throat> yetersizliklerinden kaynaklanan durumlardan dolayı bir konağı üzerinde yaşamaya mecbur canlılardır. Dolayısıyla bunların beslenmeleri de e, bu kritere göre şekillenmektedir. Bu beslenme kriterinde iki tür parazitik durumla karşılaşıyoruz. Biri heterotrof beslenme, <clears throat> besinlerini dışarıdan alaraktan. Bir de ototrof beslenme, yani bizim bitkilerde gördüğümüz işte güneşle, e, oksijenle e, elde ettikleri kendi besinlerini ve enerjilerini elde ettiği olayları gibi. Bu beslenme şekillerinde heterotrofta protozoonlar kendisine gerekli olan gıda, organik maddeleri dışarıdan e, sağlarlar. Buna mesela sapro, saprozoik ve holozoik beslenme olarak iki örnek verebiliriz. E, saprozoik beslenme bakterilerde görülen bu beslenme şeklinde protozoanlarda da rastlanır. Bu nasıl bir e, beslenme tarzıydı. Sindirim enzimlerini dış ortama, besinin olduğu ortama gönderiyor. Tek hücreli canlılardan bahsediyoruz. Orada o sindirim gerçekleştikten sonra hem yapısal olarak hem biyokimyasal olarak parçalanmış, kendinin içine alabileceği sindirilmiş gıdaları vücudunun içine almasına saprozoik beslenme diyoruz. Çürükçüllerin beslenme tarzı bu şekilde. Holozoik beslenmede ise sindirimi hücre içinde gerçekleştirilen bu beslenme tarzında besin vakuollerle, yani dışarıdan paketlenmiş olarak alınır. Enzimler aracılığıyla sindirilir ve daha sonra da aynı şekilde de dışarı atılır. Ve bu şekilde protozoonların büyük çoğunluğu bu şekilde holozoik tarzında besleniyor. Ototrof beslenmede ise değerli arkadaşlar genellikle serbest yaşayan protozoonlarda görülen bir beslenme şekli olsa da sentez için genellikle enerji ve kimyasal yolla sağlanıyorsa bu beslenme şekline e, kemototrof beslenme, kaynak olarak güneş ışığı kullanılıyorsa fototrofik beslenme olarak bunu da iki alt basamakta görüyoruz sevgili arkadaşlar. Parazitlerde hareket. Ee, hareket yani tüm canlıların herhalde en e, tipik karakterlerinden biridir. Parazitlerin de en önemli canlılık belirtilerinden biri de harekettir. Gerek tek hücreliler olsun, işte amipsi e, hareketler yaparak, işte yalancı ayaklarla, pseudopod dediğimiz ayaklarla bir e, jelin e, meyilli bir yerden akışı gibi düşünün değerli arkadaşlar. E, o, o tek hücreli canlılardan öyle harekete tutun da artropod gibi özelleşmiş hareket e, o uzuvlarıyla hareket eden canlılara kadar birçok hareket yelpazesi var parazitlerde. E, bu hareket fizyolojisinin hareketin hızı, aktivitesi üzerine dış uyarıların etkisi de söz konusu kesinlikle. Her bir protozon ve artropodlarda değişik hareket şekilleri görünüyor. Protozoonlar aktif ve pasif olarak hareket etmektedir. Az evvel kastettiğim e, amip örneğinde de bunu söylemek istedim. E, helmintler e, genellikle az hareket eder, eden canlılardır. Çok fazla e, yer değişikliğine gitmezler. Doku içerisinde bulunan nematodlar ilerlemesinde dokuyu eriterekten, onların e, eriten enzimler kullanaraktan ilerlerler. Az önce bahsettiğim, bakınız pseudopod dediğimiz e, sıvı yoğunluğunun belli bir yöne hareket ettirilerekten bu ağır yoğun sıvı kütlesinin hareketine biz e, plazmal hareket ya da amipsi hareket diyoruz. Parazitler içerisinde en bağımsız hareket etme özelliğine sahip olanlar da artropodlar. Burada görüyorsunuz. Artropodlar da e, en önemli özellikleri olan eklemli ayaklarının bulunması ve daha yüksek bir yaşam düzeyine ulaşmış olmaları, çoğunda hareket etme, yüzme, uçma, e, yürüme gibi birçok etkin, etkinliği söz konusudur hareket konusunda. E, parazitlerde hareketi de iki kısımda yine ayırmamız mümkün. Pasif hareket ve aktif hareket diye. Pasif hareket, bu hareket şeklinde herhangi bir organına ihtiyaç duyulmadan e, Amip'in yaptığı gibi, yani meyille ya da yoğunluk farkıyla bir yerden bir yere e, o ortamda oluşan e, fiziko-kimyasal durumdan istifade ederekten hareket etme. Aktif hareket etme ise burada tamamen bir sistem sistem sayesinde, yani lokomotor sistem sayesinde, hareket sistemi sayesinde hareket edilmesi. Bu bir eklem olabilir, bu bir kamçı olabilir, bu bir e, pseudopod olabilir ya da kayma ve kontraksiyon dediğimiz hareketlerle olabilir aktif hareket. Parazitlerde üreme ve çoğalma konusu değerli arkadaşlar, tüm canlılıkta olduğu gibi parazitlerde de e, üreme canlıların nesillerini devam ettirebilmek amacıyla kendilerine benzer yavru oluşturmaları e, tanımına girer. Zaten canlılığın anayasa diye ifade edeceğimiz birkaç tane maddesinden bir tanesi budur. Yani üreyebilme yeteneğine sahip olması. Canlının gelişmişlik durumuna bağlı olarak da bu üreme e, formu ve biçimi değişiklik gösterir. Biz kabaca bunları eşeyli ve eşeysiz üreme diye iki başlık altında görebiliriz. Yani helmintlerde üreme hermafrodizm denilen bir yapıyla da olabiliyor. Yani bir canlı üzerinde hem dişi organın hem de erkek organın bulunması durumuna biz hermafrodit üreme diyoruz. Burada da erkek dişi çiftleşmesi görülür. E, patogenezis yollarından biriyle de çoğalmaktadırlar helmintler. Artropodlar, e, bunlarda biraz daha ayrı eşeylikler söz konusudur. Yani dişi ve erkek bireyler, e, dişi ve erkek e, pardon dişi ve erkek üreme organları dişi ve erkek bireyler üzerinde bulunur ve yine bir eşeyli üreme görünür bunlarda da. Protozoonlarda üreme e, farklı türlerde, farklı şekillerde oluyor ama temel olarak onlarda da eşeyli ve eşeysiz üreme söz konusu. Protozoonlarda görülen e, başlıca eşeysiz üreme ikiye bölünme, çok sayıda bölünme, tomurcuklanma, şizogoni, sporogoni gibi eşeysiz üreme modellerinden, biçimlerinden burada da karşımıza çıkmakta. Protozoonlarda eşeyli üremede aynı insektelerde olduğu gibi dişi ve erkek karakterlerle ya da onları taşıdığı düşünülen e, ya da e, gamet dediğimiz dişi karakterli ya da erkek karakterli, onlara e, daha ziyade e, tek hücrelilerde karşılaştığımız o ilk eşeyli üreme e, tiplerinde değerli arkadaşlar hemen hemen gamet büyüklükleri birbirine eşit olur. Bazı yapısal farklılıklar olur. Biri büyük, biri küçük olur. E, oradaki büyük olanı dişi olarak E, küçük olan da erkek olarak düşünülür ve artı eksi karakterleriyle karakterize edilir. E, tam bir dişi ve erkeklik değil de e, ve daha sonra bu şekilde de bir eşeyli üreme söz konusu olabilir. Eşeyli ve eşeysiz üremenin genetik olarak temeli, hatırlayacak olursak değerli arkadaşlar, eşeysiz üreyenlerin tek bir tane kromozomları olur. Ama eşeysiz üreyenlerin bir tek kromozom olur. Ama eşeyli üremede en az bir çift kromozomu olmuş olması lazım ki o eşeyli üreyebilsin. Çünkü üreme hücresine, sperme ya da yumurtaya e, mevcut kromozom yapısı ikiye indirgenerekten e, oluşturulup bu şekilde iki e, tane en karakterli üreme hücresinin spermle yumurtanın birleşerekten iki en karakterli canlıyı e, oluşturması amaçlanır. Ee, biz bu dersimizde parazitlerin nasıl bir canlı olduklarını e, değişik boyutlardan yaklaşarak anladık. E, vücut yapılarının neye göre e, aslında nasıl olduklarını ve neye göre nasıl şekillendikleri, e, konakla bu konuda kurduğu ilişkilerin e, ne mahiyette kendilerine etki ettiklerini, hareket kabiliyetlerini, hatta üreme faaliyetlerini, geçirmiş oldukları adaptasyonları e, görmüş olduk. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere arkadaşlar. Herkese iyi günler.